Bismillahirrahmanirrahim. İyilik Öncüleri Derneği olarak Afrika Tanzanya'dayız. İnşallah Er-Rahim su kuyusunun açılışını bugün gerçekleştireceğiz. Siz değerli hayırseverlerimizin selamını buradaki kardeşlere iletmek istiyorum. Esselamu Aleyküm. Selamımızı ilettik. Yaklaşık sabah 6'dan çıkmış olduğumuz yolculuk şu an saat yaklaşık 3. Saatlerce yoldayız. Kimi yollarda arabamız giremedi, yürüyerek gelmek zorunda kaldık. Kimi yollarda tek araba giremedi, motorlarla gelmek durumunda kalıyoruz. Rabbim hayır sahiplerinden ebeden razı olsun. İçecekleri her bir adet su damlasınca sizlere ecir ihsan eylesin. Şimdi hayırda ismi geçenleri okumak istiyorum. Hacı Sıddık Tamince 2 adet, Yavuz Tamince 2 adet, Sema Akın, merhum Akşemsettin İpek, merhume Nane Yardım 1, 2, 3, Sıla-i Rahim grubu, Adliye Güvenlik grubu, Emine İpek, Enes Eymen Budak, Gizem Merve Köksal, Bilge Recep Dilara Köksal, merhum Mahmut Işık, Hacı Hasan Yıldız, merhume Hacı Asiye Yıldız, Mevlüt Nur Hayat Sönmez, Sevim Topçu, Ethem Akın, Semanur Kurt, Hava Demir Valisi, Kader Abacan Valisi, Hatice Akın, Hanife Güner, merhum Mustafa Çatıkkaya, merhume Saadet Çatıkkaya, Feride Rabia Coşkun, Sevim Gerçek, Emine Başaran Valisi, merhum Hatice Demir, Cansu Işık, Nuray Hoca ve cemaati, Ahmet Başaran, Hikmet Başaran, Büşra Demirbaş ve ailesi, Azime Dalcık, Sadık Dalcık, merhum Kemal Yaşin, merhum Doğan Karbuz, İpek Başar ve ailesi, Suzan Yaşin ve ailesi, merhum Aslan Yaşin, Bektaş ailesi, Ayşe Fırat, merhum Doğan Karbuz, Mehmet Yılmaz, Müzeyyen Yılmaz, Ahmet Sencer Koçak, Songül Çatıkkaya, Sinem Engin, Gönül Tan, Hasan Demir, Gül Demir, Nuriye Acar, Çiğdem Turan, Seval Karas, Fadime Aşık, merhume Perihan Demir, merhum Nedim Demir, Mustafa Bektaş ve ailesi, Suzan Gürçay ve ailesi, Aydın Akbulut ve ailesi, Bergüzar Muslu ve ailesi, Halime Turan ve ailesi, Ayşe Özkan ve ailesi, Erkan Alat, merhume Makbule Yiğit Dağ, Sema Temizkan, merhum Mahmut Işık, Eren Erdem Türkoğlu adına inşallah bugün burada su kuyumuzu açacağız. Rabbim hayırda emeği geçenlerden ebeden razı olsun. Tanzanya'dan selam ve dua ile kardeşimizin duasından sonra inşallah Bismillah deyip kuyumuzun açılışını gerçekleştireceğiz.
Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdina sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddâlin. Amin. Allahumma salli ve sellim ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed. Ya Rabbi, tusaidie kisima chetu kiwe na baraka, kiwe na kheri. Watu wabaya wapitie mbali. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Amin, amin. İmamımız duamızı yaptı. Rabbim kabul etsin inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Jo, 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 jo. Cheka, cheka, cheka. Gele, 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 gele. Gele, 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 gele.
Rabbim hayrınızı kabul etsin. Tanzanya selam ve duayla Allah'a emanet olun.
Tunatoa shukrani sana kwa kutuletea kisima Kilola Tambwe, lakini bado vingaliga vichache sana. Yaani tulikuwa tunaomba mtuletee vingine na vio virefu kwa kwenda chini. Yaani hivi ni vinakuwa havichelewi kuisha, vinakuwa vifupi. Vinakuwa mtuletee, tunatamani viwe vingi sana, mtuongezee kwa bidii. Tunashukuru sana, asanteni sana kwa kutusaidia.